Eğer arılar yeryüzünden kaybolursa insanın sadece dört yıl ömrü kalır. Arı olmazsa döllenme, bitki, hayvan ve insan olmaz. Doğadaki bütün canlılara üstün özellikler veren ve doğayı kendi kendine yetebilen donanımlarla yaratan Yüce Yaradan, arıları da akıl almaz özelliklerle donatmıştır. Arıların sürdürülebilir yaşam için ve ekosistem için önemi oldukça büyüktür. Mucizelerle dolu bu canlıların yaşamları hakkında yapılan araştırmalar sonucunda çok ilginç bilgilere varılmıştır. Arıların yaklaşık yirmi bin farklı türü vardır. Arılar kendi aralarında değişik ritmik hareketlerle iletişim kurarlar. Bilim adamları tarafından yapılan arıların bu hareketlerine arıların dansı denmektedir. Bugüne kadar arılarla ilgili on bir farklı ses tanımlanmıştır. Bu seslerden bazıları belirli faaliyetlerle ilişkilendirilmiştir. Arılar hareketleri ve danslarında olduğu gibi vızıltılarında da birbirlerine bilgi iletmek için kullanırlar. Arılar saniyede iki yüz elli defa kanat çırpabilirler. Bu kanat çırpmalarındaki amaç genellikle kovanı soğutmak için yapılan yelpazeleme sistemidir. Tehlikeli durumlarda arılar tehlikeyi haber vermek için daha yüksek vızıldarlar. Kraliçe arılar ise çok daha fazla çeşitlilikte seslere sahiptirler. Arılar oldukça yüksek duyarlılığa sahip ayak ve bacaklarını titreşimleri hissedebilmek için kullanırlar. Arılar koku alabilirler. Arıların antenleri ile yapılan araştırmalarda arıların koku almak için kullandıkları kimyasal reseptörlerin bulunduğunu kanıtlamıştır. Arılar koku sayesinde birbirlerini tanıyabilirler. Farklı türlerini ayırt edebilirler.
Bir arının kanadını koparmak sesin şiddetini ve yoğunluğunu değiştirse de arının vızıldamasını durduramaz. Çünkü arıların vızıltıları kısmen kanatlarındaki titreşimden kaynaklansa da arıların bu vızıltılarının göğsünden geldiği bilim adamları tarafınca ispatlanmıştır. Bir kiloluk balın yapılabilmesi için arıların dört milyondan fazla çiçekten bitki özü toplamaları gerekmektedir. Bal arıları toplu halde yaşayan canlılardır. Kovandaki yaşamın devamlılığını sağlamak için işbirliği içinde çalışırlar. Bir kovanın içinde işçi arılar, kraliçe arı ve erkek arılar bulunur. Bal arılarının faal işçileri yaklaşık olarak bir buçuk ay yaşarlar. Erkek arılar altı ay, kraliçe arı ise dört yıl kadar yaşamaktadır. Bir işçi arı yaşadığı süre boyunca bir çay kaşığının on ikide biri kadar bal yapabilmektedir. Bal arıları yaklaşık olarak saatte yirmi dört kilometre hızla uçabilirler. Arılar mavi rengi ayırt edebilirler. Ancak kırmızı ve koyu gri renkleri siyah olarak algılarlar. Bal arıları kovandaki bir peteği doldurabilmek için yaklaşık yüz milyon kadar bitkinin nektarını emerler. Bu süre zarfında ise yaklaşık doksan ile yüz bin kilometre kadar kanat çırpmış olurlar. Bir kovan yaklaşık olarak doksan bin arıyı barındırabilmektedir. Erkek bal arıları yalnızca kraliçe arıyla çiftleşebilmek için yaşarlar. Kovanda yiyecek azaldığı zaman işçi arılar dışarı çıkmak zorunda kalır. Bazı bilim adamları bal arılarının insan yüzlerini ayırt edebileceğini keşfetmiştirler. Birinci Dünya Savaşı sırasında bal, askerleri iyileştirmek için merhem olarak kullanılmıştır. Çünkü bal nemi emerek yaraların daha kolay ve daha çabuk iyileşmesini sağlamaktadır.
Bal bozulmayan tek gıdadır. Yaban arıları ise zaman aralıklarını tahmin edebilirler. Bulunan tarihi verilere göre arıların yüz milyon yıldır yeryüzünde yaşadığı tahmin edilmektedir. Bal arıları polenleri toplanmış çiçeğe diğer arıların bir daha uğramaması için polen aldıkları çiçeğin üzerini elektriksel bir alanla kaplar. Vücutlarındaki elektro alıcılar sayesinde bu işaretleri görüp algılayan diğer arılar ise bu çiçeklere uğramazlar. Böylece zaman ve enerjiden kazanmış olurlar. Arılar hastalandıkları zaman yön duygularını kaybediyorlar. Böylece kovanlarını bulamayıp diğer arılara hastalık bulaştırmıyorlar.